Şey ya.
Ne oldu Haluk Bey?
Meltem banyoyu kaptı benden önce. Şimdi bir saat onu bekleyeceğim.
Merak etmeyin Haluk Bey, çok uzun sürmez çünkü sular kesik.
Ana sular mı kesik?
Hı, kesik.
Nasıl kesilir?
Vallahi tam olarak bilmiyorum ama bir yerlerde böyle kocaman bir vana vardır, onu kapatıyorlardır.
Teknik anlamda sormuyorum. Yani su niye kesildi onu soruyor. Neyse boş ver, boş ver.
Ha, Haluk, sular kesik.
Ne öğrendim şimdi.
Aa, e ne yapacağız peki? Daha yüzümüzü bile yıkamadık ya.
Vallahi gelirken elinde su bidonu olan insanlar gördüm ben. Muhitte sular gitmiş.
Al buyur işte. Arıza var demek ki. İyi de depo niye devreye girmiyor?
Ya sen bir site yönetimini arasana.
Ya bir yüzümüzü yıkasaydık bari.
E, ne yapayım Haluk'cum yani?
Ben su getireyim içme suyundan da onunla yıkayayım bari.
Ha tamam.
Hadi hadi.
Sen şu yönetimi ara, yönetimi ara.
Tamam dur bir yüzümüzü yüzümüzü yıkayalım bir.
Haluk'cum yüzünle ne alakası var? Telefonla konuşacaksın.
Ya göremiyorum, çapaklar içindeyim ya. Göremiyorum, bakamıyorum. Böyle bakıyorum, çapakları görüyorum.
Tamam git ben... Aman git tamam su getireceğim. Emine hadi.
İki damla su bırakmışım bana ya.
Ay Haluk sadece yüzümü yıkadım.
Ne yüzünü yıkaması? Neredeyse duş almışsın. Kalan su göz kapaklarıma bile yetmedi.
Ay tamam doldurur veririm tekrar sürahiyi. Emine şuna biraz su koyar mısın?
Ay Meltem Hanım yani kalmadı ki. Kalanı da çaya kullandım ben. Sipariş verdim ama daha bir saat sürer yani gelmesi.
Bu ne böyle ya? Köyde mi yaşıyoruz, şehirde mi belli değil.
Vallahi köyde olsaydık daha iyiydi. Hiç olmazsa böyle bir derenin kenarına inerdik. Orada böyle şarıl şarıl akan suda yüzümüzü bir güzel yıkardık.
O da şimdilik Emineciğim. Yani yakında o akan suyu da bulamayacağız.
Ben bu site yönetimini bir arayayım da depodan niye su gelmiyor onu öğreneyim.
Tamam.
Ay derelere ne olur ki? Allah'ın suyu işte akıyor öyle.
Öyle deme Emine. Yani küresel ısınma yüzünden mevsimler değişiyor. Nehirler kuruyor, göller kuruyor. Ay ben bir belgesel izledim. Yani bir felaket anlatılıyordu.
Ay Meltem Hanım ne olacak peki o zaman?
Ama sus şimdi içimiz kararmasın anlatmayayım. Bir ara böyle uzun uzun anlatırım ben sana.
Ay.
Ay nerede kaldı bu Haluk?
Haluk hadi.
Ya geliyorum. Site deposunu bakıma almış beyefendiler.
Ay canım onu her yaz başı yapıyorlar zaten. Peki genel arıza hakkında bir şey söylediler mi?
Su şebekesini yeniliyorlarmış. Ne zaman biteceğini bilmiyorlar.
Ay yani.
Şahane. Bulaşıklar ne olacak peki?
Ya madem bu kadar büyük boyutlu bir tadilat yapacaklar, niye insanları uyarmıyorlar? Yani bir önlem alalım.
Borulardan biri patlayınca çıkmış sorun ortaya. Şimdi bütün boruların yenilenmesi gerekiyor.
Ya hay Allah ya. Ben bugün temizlik yapacaktım ama suyla işim vardı. Çamaşır falan yıkayacaktım.
Ya sen ne diyorsun Emine? Ben yüzümü bile yıkayamadım.
Ay içme suyu gelince yıkarsın Haluk.
Ee, köşede kuru temizleme var. Giderken oraya uğrasanız diyorum be.
Gel. Ay zeytin getirsin zeytin.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.